Ona Bediüzzaman diyen, onun zamanı güzelleştireceğinin farkındaydı. Onu Said diye adlandıran, onun ebedi saadet kapısının son asırdaki bekçisi olduğunu biliyordu. Bu gelen zamanı onun güzelleştirdiği şekliyle idrak edenlerin, mazinin derinliklerine doğru yaptıkları sadakte, doğru söyledin seslenişidir. Bu gelen saadet kapısının anahtarını onun elinden alanların teşekkürlerini bir demet gülle ifade edişlerinin hikayesidir. Arkada Osmanlı'nın yerine başı göklerde Ağrı Dağı. Önünde bir yalnız çocuk, adı Said, kıpırdamıyordu da. Yanında asırlık çilesiyle yaşlanmış İslam dini yerine annesi. Bir patlama, dağ paramparça, kıyamet mi bu, neyin nesi? Osmanlı yok, anne korkmakta, İslam sancaktarsız kalmış apansız. Yalnız çocuk korkmuyor, üstad korkmuyor yalnız. Kıpırdıyor dudakları, söylediği söz bakın ne hakimdir. Ana korkma, Rabbimiz hem çok rahim hem çok hakimdir. Sonra bir ses duydu göklerden. Sesi yalnız çocuk duydu. Ses, geleceğin üstadına Kur'an'ın icazını beyan et diyordu. Arkada parçalanmış Osmanlı'nın Rus'a esir düşmüş askerleri ayakta. Önlerinde bir yalnız adam diretiyor kumandana hürmeten kalkmamakta. İsyan bu diyor kumandan. Bilmiyor ki Müslüman esirken bile azizdir. Asın bunu diyor kumandan. Bilmiyor ki karşısındaki Said-i Nursi'dir. Son dileği olan iki rekat namaza duruyor üstad, Allah'ını tekbirle. Hatasını anlıyor kumandan, af diliyor yalnız adamdan, hem de özürle. Barla derelerinde bir yalnız adam. Adı artık olmuş Bediüzzaman. Yıldızlar onunla birlikte konuşur. Bulutlar ağlar o ağladığı zaman. Mazinin hatıralarına iner gibi inmiş de Barla'nın yalnız akan derelerine, davasının yalnızlığına ağlıyor ve henüz kaybettiği biraderzadesine.
İçinde büyüyüp duran yalnızlığa karşı gözyaşlarında ararken eman, yardımına yetişiyor Allah Resulü'nden miras aldığı o sarsılmaz iman. Bediüzzaman bir yalnız adam. Davasında yalnız, çilesinde yalnız, rüyasında yalnızdı. Alem yanlış, o yalnızdı. Yalnızlığında yanılmadı. Önde yaştaşlarına üstad olmuş bir ateşin zeka. Az yiyor, az içiyor, üzerinde bin yamalı bir çuha. Sadakayı reddediyor, hediye almıyorlar. Fakru zaruret içinde ilmin izzetinin korunduğu bir vaha. Yemeğini karıncalarla paylaşıyor. Bunlar diyor, cumhuriyetçilikte insanlara üstad oldular. Örneğimiz nebilerdir. Onlar ki ümmetlerinden ne ücret istedi ne de dünyalığa boğuldular. Odasında hocalık cübbesini reddetmiş garip bir ilim talebesi. Üstadım bu kama, bu şalvar pek garip diye yalvarıyor Van valisi. Gel ısrar etme de zamanın gereğince sana bir kıyafet giydireyim. Kabul edersen konağım da atım da hediyemdir, sana vereyim. Olmaz diyor şarkın ve garbın üstadı. Asıl güzellik ilim ve irfandadır. Bu kıyafet benliğimdir. Gerçek gariplik benliğinden utanmandadır. Önde yıllanmış çuhasıyla Bediüzzaman, fakrı ve şükrü rehber edinmiş kendine. Savcı iddia ediyor, güya bu müttaki adam alet edinirmiş dini kendi geçimine. Hakim sormakta, İşi yok, geliri yok, ne yer bu adam, ne içer, neyle geçinir? Üstad haykırıyor, benim gıdam iktisattır, davası Allah olan davasıyla yetinir. İnsan sadece ekmekle doymaz, hakikatli bir söz de gıdadır demedi mi Hazreti İsa? Semadan inen kudret helvası ve bıldırcın etiyle doyurulmadı mı kavmi Musa?